Bugün sizlerle NCP ol ya da öl oyunu oynuyoruz. Bu ne lan?
Lan bu ne lan?
Bu ne lan, bu ne? Arkadaşlar oluş. Mama. Mama mia. Allah. Bunun neler var neler. Oh my god. Oh my god. Şerifler. Evler. Geçişler. Para. Ben nasıl oyun oynayacağım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum oyuna başlayamıyor muyuz biz? Heh, oyun başlıyor. Hapishanede mi ölmüştür? Burada daha abi. Ne diyor bu adam? Biriyi satın almak istemiyorum ben arkadaş. Efsanevi ben. Ben efsaneviyim. Aa, bedavaya efsaneviyim amına koyayım. Hadi ya. Kıymal ne? NCP gibi davranmam lazım. Ya oğlum nereden anladın? Ya oğlum. İzleyek bari. Saplama makinesi mi? <clears throat> İzleme yok mu ya? Süre diyor. Süreye basıyorum. Heh. Bakalım ne oluyor. Burada adam. Şu benim şeyim. NCP'm. Oyun bitti. Kazanamadık. Mama. Şura güzel. Yok. Bura güzel. Abuzettin Kıllıbacı. Otel değil bura. Son anda gidip burayı seçebilir miyim? Seçtim.
Gitti son anda orayı seçti, Allah'ın kahretsin ya. Göster. Aha şerif olduk. Ama şerif olmak çok zor. Başladık. Oğlum 2 dakikada vurdun. Oy. Saklama makinesiyle öldürdük. Ya oğlum onu ben vurmuştum. Neyse kazandık. Aa, bura olsun. Yok hayır bahçe. Aa, müzik ne? Bir şeyler diyor bu bana. Allah'ım. Oğlum ikimiz kalmışız sadece oyunda. Bakın. Who's this?
Ben sana parçalamazsam.
Oyundan çıkardım.
Sen koyma.
Ben ev yapacağım.
Ne diyorum?
Yes.
Öpün beni, bana bak.
I go yes.
Ben ne dedim sana?
Bu değil. Oğlum orada ne yapıyordu o zaman o?
Ne?
Sıraya duranlarını bitirsene.
Şu gibi mi geliyor? Bu ne?
Düşersin.
Dur. Dur. Dur yeter. Kız yapma. Pislenir. Dur dur.
Ya oğlum.
Sana ne?
Video bunu dur. Allah Allah.
Neye de yapayım?
Öp anne.
Öpmem. Yürü git.
Yürü git.
Kalkarsan.
Kalkarsan.
Ha sonunda MCP oldu.
Anne yemek zamanı. Tamam baba, ben senin sırtına bineyim.
Yaptırıyorum deme. Yaptırmıyorum deme.
Dur anne.
Aynı babamdaki gibi yaptırmasam mı diyor. Evinde mi dursam diyor. Ya baba hidrokort bir şey ama hayır onu tavsiye etmiyorum.
Ben oraya binebilir miyim?
Canım çocuk diyor ki yani çocuk diyor bak diyor ki diyor kardeş diyor.
Binebilir miyim babacığım?
Bu diyor mesela diyor şey diyor biz çok araştırdık diyor bu ameliyat olması lazım diyor.
O acı çeker onu ameliyat ettirmesini. Acı çeker.
Oynuyor diyor yordu kendini yordu nefes alamıyor diyor çok işkence çekiyor diyor.
Allah korusun olmadık bir yerde biter.
Tabii olması tabii.
Bunu hazırlıklı yani yürüyorsun sebebini.
Hı,
Sırtına.
Olmadan vicdan azabı da yani.
hı, tabii.
Ya baba sırtına.
Dur anneciğim. Hiç ben gideceğim amcanın şimdi tamam mı?
Yani bunun yapılması tabii ki de gerekli de. Yani Allah doğru yazmış.
Kazandık.
Anneciğim dur bakayım. Dur baba.
Ya.
Ben şimdi sırtıma bineceğim.
Tamam dur. Bu ne ya? Buraya düşmüş ya. Nasıl yemişler bunu yemeği?
Of.
Şunları böyle bırakma Umut. Senin işin ha bu hep ha.
Ne?
Böyle şarjda bırakıyorsun.
Umut'un şarjı hangisi şurada?
İşi bitti mi? Ya bunlar bizim mi?
O Umut'un elindeki kartonu.
O kadar lazım bir şey söyleyeyim mi? İnsanı var ya mal ediyor ya.
Kim?
Araba böyle bir yere gitsek gidemiyor. Mersin'den kalktı geldi babasının cenazesine o arkadaşı.
Şimdi yine şey olduk arkadaşlar.
Mersin mi şimdi?
Win CP.
He, Mersin'de, cenaze de Mersin'de. E çocuk kalktı geldi. Arabasında.
Şu gerçek ha.
3 yaşında adam. Bu kaçıncı? Bu dördüncü mü bu okuyorlar belli. Bu en sonuncuydu işte. En ağır olandı.
Çift oradayken yok hani. Tuvalete mi aldın? Ne yapıyorsun?
Yok artık. Çek ya.
Kızım sırtını kapatın dedim.
Şunu da yaptık. Maskara da orada var.
Hı.
O benim işim şurada.
Bak bundan sonra bir poşet var mı?
Ve orada bir sürü kişi var ya.
Bunlar
Yok ya.
Hadi killer yanlış kişi yok.
O mavi poşetine tak işte.
Hı.
Şu poşete. Geçen benim poşetime taktın ya işte.
İşte böyle.
Bu güzel senin.
Ben böyle gide gide herkesi öldüreceğim. Aha, gördüm orada orada orada.
Ne
Bilmiyorum ki.
Ya oğlum nereden?
Bu da yarına takıyorsun.
Allah'ım ya.
Ne?
Yaptı böyle.
Ya dolaba koydular.
Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Atom bir yerden de biraz uğraştıralım.
Lan oğlum video kapanma.
Aa, bu ya.
Abu killed.